Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çektiğim en değişik video olabilir. Çünkü herkes benim anti Minecraft olduğumu biliyordur arkadaşlar. Herkes benim anti Minecraft pro player olduğumu biliyordur arkadaşlar. O yüzden ama bugün ben Minecraft oynayacağım, evet. Minecraft oynayacağım. Anti Minecraft Pro Player, evet, Minecraft oynayacak, evet. Gerçi kanalımın ismi değişti ama tabii ki de o editler hala duracak. Ama Minecraft oynayacağız arkadaşlar diyecektim. Eskiden zaten diyeceksiniz deli misin sen, niye Minecraft'a yeniden başladın? Hiç, niye mi sen Minecraft'a başladın diyeceksiniz, diyecek olabilirsiniz arkadaşlar. Ama eskiden ben Minecraft'ı çok seviyormuşum arkadaşlar. Bunu unutmuşum. Sonra da doğum günümde Minecraft'lı bir pasta yemişim. Sonra onun fotoğrafını gördüm. Ben de Minecraft oynayayım dedim arkadaşlar. Bakalım hala Minecraft eskisi kadar güzel mi? GTA kadar güzel değildir tabii ki de ama oynayacağım yine de. Minecraft'ı biliyorsunuz ben çok sıkıcı diyorum. Bakalım gerçekten öyle miymiş? Kardeşim ya ben niye sürekli suya gidiyorum ya? Bonus sandıkları aktive ettim çünkü böyle ben acemiyim Minecraft'ta. Neyse. Bu da Minecraft Education ha. Şimdi bu ne biçim biyom ya? Ha, mantar alayım. Aldım. Karnım da bayağı acıkmış. Dur, yiyeyim. Yemiyor muyuz? Yemiyoruz herhalde. Evet ya, yiyeceğe ihtiyacım var ya. Kardeşler bak. Zaten topluluk kısmında yayınlamıştım. Oh, tilki. Aha ya canım niye bu kadar azalıyor? Sürekli azalıyor canım. Hey yo, bakalım ne kadar sürede hayatta kalabileceğiz. Minecraft gerçekten eğlenceli ve güzel bir oyun mu? Kardeşim bak. Ya kardeşim. Allah Allah.
Bir boğulmadan önce çıkmam lazım. Heh, tamam şuradan çıkayım artık ya. Çık. Ya kardeş çık. Bak ya şuradan çıkarım. Oradan da çıkamazsın. Ya çok acıkıyor karnım ya. Acıktı karnım. <gasps> Kurt var. Ama gözleri kırmızı. O lan. Gözleri kırmızıydı az önce. Gözleri daha az önce kırmızıydı. Ne oldu şimdi ya? Deli misin oğlum sen? Daha gözlerin az önce kırmızıydı gördüm ama. Neyse. Ya kardeşim ağaç kırayım bari ya. İyi de bu ne biçim ağaç? Oynamayalı unutmuşum oyunu ya. Oh aldım. Meşe ağacı mı bu? Bakayım. Eşya yapma çam odunu. Bundan çam odundan eşya yapıyoruz. Böyle bunlar. Yo oho ya. Nasıl? Lan. Aa yapmışım. Hı. Ya kardeş acil. Ya ben ne biçim bir biyomda doğdum. Neredeyim ben? O diğer yerler. Tamam. Bulduk. Hemen hemen 100 100 100 100 100 100. Ya aşırı karnım acıktı gerçekten ve canım da aşırı az. O ne oğlum? <gasps> Balık. Çiğ balık hem de. Almam lazım. Üzgünüm balık. Alıyorum seni. Alamıyorum ya. <laughs> Ya öf ya. Minecraft'ta hayatta kalmak çok zor. Bana göre. Ya kardeşim. Hiç mi elma yok ya? Bir elma falan vardı oyunda. Ne oldu şimdi? Aha. Lütfen bir yemek. Ne bu? Tamam üzüm olur. Üzüm olur. Oh be üzüm yedim. Tavuktan da yumurta alalım. Gel. Gel tavuk. Kardeşim tavuk. Tavuk kaçma. Evet. Yumurta gelmiyor muydu bundan? Çiğ et yiyelim bir de. Tamam. Çok iyi. Ama canım hala artmadı. Ama hala Allah. Düşüyordum. Ne vardı aşağıda? Su vardı. He. Çıkardık. Allah. Ama bunu istemiyordum ya. Minecraft'ta mod yüklemeden oyun çok keyifli olmuyor. Bakalım biz ben mod yüklemedim. Bakalım keyifli olacak mı diyecektim. Domuz, aa yok yiyemem. Haram, Müslümanım ben. Mo. Oha, inek mi o? Vallahi inek. İnek ne haber möler? İnek. Oy çok iyi. Oo çok güzel. Aa, ya oradan da can yiyor, hasar yiyorsam. Oo 3 tane hem de. Ye hepsini ye. Tamam açlığım gidiyor. Tamam.
Ya niye benim canım niye artmıyor ya? Ya kardeşim oradan çıkınca niye art? Allah Allah. Ya şunu yemiyor muyum? Ya kardeşim ille aç mı olmam lazım? Bu ne ya? Dur bari üzüm toplayalım da lazım olur. Oh be. Ye ye. Ya benim canım artmıyor. Bunu yiyince neyse. Tavuk mavuk yiyelim. Ya kardeş benim niye canım azalıyor ya? Kim bana vuruyor? La. Tövbe estağfurullah, kaç ya. Abicim arkadaşlar Minecraft oyuncuları yoruma yazabilir mi ya? Ben korktum. Oh be. Canım artmaya başladı. Yemiyor muyum? Yok. Ya kardeşim, ille canımın az mı olması lazım? Oh be, arttı sonra. Allah. Daldım bir anda. Ya dalma kardeş. Ya benim canım... Niye ben bu kadar çabuk acıkıyorum arkadaş, anlayamadım ki. Şöyle zıplayarak çıkalım. Neyse. Ya şunda ne yapabiliriz ya? Bunu yapabilir miyiz? <laughs> Yapamayız. Çubuk. Çubuk. Aha düğme. Yok, düğme işime yaramaz. Çalışma masası. Yaptım. Heh, tamam. Evet, çalışma masasından tahta kılıç yapacağım. Şu çalışma masasını koyalım. Aman hemen acıkmayalım. Şöyle şunu da kıralım. Oh, kır. Tamam. Bunu da kır. Aldım. Tamam, şimdi ben bundan o 4 tane tahta. 4 tane daha tahta. 12 tane tahta. Sopa yaptım. Kılıç yapmak için ne iş? Ne gerek var? Sopa ile ne yapabilirim? Tamam. Sopa mı oldu? Sopa. İyice bir sürü sopa yapalım biz. Evet, tüm tahtaları. Bu ne ya? Meşale. Kardeş kılıç, kılıç. Kılıç istiyorum, kılıç. Ya kılıç. Kılıç yapılamıyor mu? Yo, yapılıyor. Kardeş kılıç nasıl yapayım ya? <laughs> Şuraya kılıç yazayım.
Ya nasıl yapabilirim bunu ya? Kılıç. Kardeş ya, Allah Allah. Neyse sopa. O koyun var, koyun. Hiç koyun görmemiştim oyunda. Koyun eti. Koyunlar yüzebilir mi acaba? Oh, öldü. Bu neymiş bu? Çiğ koyun eti. İnşallah yiyince yiyemiyorum zaten. Bu arada şu an bonus sandıkları açtım ama hiç de bir şey gelmedi bonus sandık. Ben mi bulamıyorum? Ya şu biyomdan çıksam tabi bulurum. Başka yerlere gideyim ya. Bu ne böyle? Ne biçim bir yer bura? Hayır. Al işte. Ye şunu. Tamam, yedim. Güneş. Dur ya, aşağı inelim. Boğulmadan. Ya kardeşim. Kardeş. Bak. Ya her yerde inek var ama bonus sandık yok. Bonus sandıkta ben en azından bir kılıç mılıç olur. Ya bonus sandık yok ki. Dur. Bir ağacın üstüne çıkıp bonus sandık arayalım. Şunun üstüne çıkalım. Çık. Çık ya Allah'ım. Çıkamıyor. Çık. Şunları kır. Şunu kırıp çık. Tamam. Çık. Çık. Hadi çıksana. <laughs> Neyse. Aa, şöyle çıkar. Şöyle çık. Ya illa blok mu kıracağız? Kırdım. Koydum şöyle. Koydum. Heh, tamam. Koydum. Koy. Heh, tamam. Şunu da kır. Şunu da. Ya illa bir iki tane daha mı blok lazım? Şu bloğu alabilir miyim oradan? Bu çalıyla çalı koyalım. Çalı alalım. Dur ama arkamdaki çalıyı kırmasaydım iyiydi. Şu çalıyı kırayım. Hayır. <laughs> Ya. Akşam olmaya başladı. Zombiler, aha iskeletler çıkmaya başlamış. Abi biz gittik. Ben Minecraft'ta pro da değilim. Ya kardeşim Allah. Kaç. Beri falan ye. Tatlı meyvelermiş bunun adı zaten. Tatlı. Tamam. Tamam. Hayatta kalmak için. Allah örümcek geliyor. Allah örümcek geliyor. Ya şu örümcekleri niye böyle korkunç modellediniz? Bir tane daha geliyor. Aha buraya çık. Abicim niye ben buraya atladım? Allah ne oluyor? Kim neredesin? Lan altın kasklı zombi. Gel lan. Gel altın kasklı zombi. <gasps> Canım az. Gel seni sopayla döverim. Gel. Hadi gel. Hadi. Gel. Gelsene. Gel kardeş. Gel kanka gel gel. Kanka gel gel. İlle ben mi oraya geleyim? Al. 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 Al gel. Gel. Altın kasklı zombi.
Allah. Tek abicim ne biçim vuruyor bu? Tamam, buradan öldürürüm ben bunu. Yanıma gelse öldüreceğim. Gel kanka gel gel, kaçma ya. Örümcek de mi geldi? Karka öl artık ya. Oyun da simsiyah. Nerede bu? Ya iyice diplere gitti. Öl ankacım öl. Öl küçük kankacım öl. Öl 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 öl. Manyak gibi dalacağım. Abicim böyle ölmez bu. Oh öldü. Oo öldü. Allah ben de öleceğim ha. Abicim. Altın kask mask düşmedi mi ya? Ha burada şey var, biz gittik abi. Biz gittik abi. Biz ölünce bitecek oyun. Video. Aha tamam. Ben bu hadi gelin şimdi. Hadi gel. Aman ya kırayım. Neyse videoyu artık bitirelim o zaman. Öldür beni kanka, öldür. Neredesin? Daha demin dur, boğularak kendimizi öldürelim. Dur gezelim şurayı birazcık. Gez gez gez. Yer altında zombiler var mıydı? Herhalde vardı. Oh. Oh çok güzel. Abicim. Oha hiçbir şey göremiyorum. Evet öldüm. O zaman videomuzun sonuna gelelim. En değişik videolardan birisiydi. Görüşürüz.